Ayağınızı sağlama alın. Sağlığınızı koruyacak Yaban'ın iki bin on üç yeni sezon ürünleri. Sağlık şakaya gelmez. Bazı ürünlerde kalite vazgeçilmezdir. Yaban'ın yün ve pamuktan üretilen ortopedik, çizme veya bot içinde kaymayı engelleyen birinci kalite avcı çorapları. Yeşil, kahverengi ve toprak renklerinde. İster tek tek alın, ister üçünü bir arada. Yaban uzun boy avcı çorabı on dokuz lira, üçlü set elli lira. Yaban orta boy avcı çorabı on iki lira, üçlü set otuz lira. Doğada, avda çalı yırtması, diken batması, kene, yılan sokmasından ayak bileklerinizi koruyan, botunuzun içine toprak ve taş parçalarının girmesini engelleyen, yırtılmaya karşı dayanıklı tozluklar. Yaban'ın ayak sağlığınızı koruyan iki bin on üç yeni sezon ürünlerini almak için şimdi arayın. Türkiye'nin her yerinden dört yüz kırk dört on üç on iki yaban store nokta com. Tüm ürünlerde iki adet Yaban araç sticker'ı hediye. Yaban yaparsa en iyisini yapar.